Herkese merhabalar. Gökyüzünde haftalık yorumlara şöyle baktım. on dört Eylül ile yirmi Eylül tarihi arasında gökyüzünde majör konumlara baktım sizler için. on yedi Aralık tarihinde gökyüzünde Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar Ayla Güneş'in yan yana geldiği, kavuştuğu gökyüzü konumudur. Ve bizim için yenilikler getirir, yeni başlangıçlar getirir, yeni bir enerji ortaya çıkartır. Dolunaydan çok farklıdır yeni aylar. Dolunay bitişleri sembolize eder, bir şeyleri geride bırakırız, hayatımızdan çıkartırız. Bir duygu olabilir, bir insan olabilir, bir işten çıkmak olabilir, hayatımızı etkiler. Yeni ay da aynı şekilde, fakat yeni ayın enerjisi şöyle işler. Biraz da geleceğe doğru yeni bir enerji, yeni bir tazelenme, yeni bir başlangıçla hayatımıza gelir. İşte bunlardan bir tanesi yeni ayın e, hangisi olacağına baktığında on yedi Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Tabii yeni ayın haritasına bakarız biz. Harita eğer iyiyse, yani yeni ay gerçekleştiği esnada gökyüzünde olumlu konumlar varsa yaptığımız yeni başlangıçlar bizim için çok hayırlı olur. Hatta bu başlangıçlar belki bir sene boyunca devam eder. Bize her zaman ivme ve yenilikler kazandırır, e, bereket kazandırır, bolluk getirir. Şimdi bu yeni ay bizim için olumlu mu? Çünkü bazen yaptığımız başlangıçlar bizim için hayırlı olmayabilir. Hem yeni ay vardır, başlangıç yaparız, hem de gökyüzü biraz zordur. Yaptığımız başlangıçtan çok tat almayabiliriz. on yedi Aralık tarihinin şöyle gökyüzü haritasını açtım, sizler için inceledim. on yedi Aralık tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşen yeni ay hepimizi şöyle güzelce bir verimli bir şeyler yapma içgüdüsüne çekmiş olacak. Fakat bu süre zarfındayken şimdi yenilikler, güzelliklerden bahsedeceğim ama Mars retrosunu hala devam ettiriyor. Bir önceki videomda anlatmıştım, sizlerle paylaşmıştım. dokuz Eylül tarihi ile on dört Kasım tarihi arasında Mars'ın retrosu olduğunu söylemiştim Koç burcunda. Şimdi on yedi Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Fakat yenilikler getirir dedim. Az önce bahsettim bundan. Fakat Mars'ın retro olduğunu unutmayalım. Yani hareket enerjimiz bu esnadayken biraz zayıf olabilir, biraz düşük olabilir. Yine de buna rağmen Başak Burcu yeni ayı neler getirebilir? E, mesleki hayatta yenilenme getirebilir. İşlerimizi daha sakin, daha sıralı gerçekleştiriyor olabiliriz. Yaptığımız işleri sıralı, sakin ve düzeyli, zamanında sorumluluk sahibi olarak yaptığımızda enerjimizin arttığını görebiliriz. Özellikle Başak Burçları için, Boğa burçları için ve Oğlak burçları için, toprak elementi burçlar için hayırlı görünüyor gökyüzünde bir şeyler. Ve aynı zamanda bakıyorum haritaya, Merkür yeni ay esnasındayken Terazi burcunda, tam karşısında Mars retro, Satürn'den de tek karesi var. Dolayısıyla burada konuşmalar çok hassas. Bütün burçlar için konuşmalara ekstra dikkat etmek lazım. Bir şeyleri kopartabilir, bitirebilir ve özellikle iş hayatında eğer gergin ilerliyorsanız Mars da retro, işte bu yeni ay esnasındayken e, iş hayatınızı etkileyen bir gergin konuşma ortaya çıkabilir. Tüm burçlar için geçerli. Fakat Merkür Terazi burcunda yeni ay esnasındayken Mars da Koç burcunda Satürn'e tek kare olduğu için öncü burçlarda gezegenleri olanlar için ve Koç, Terazi, Yengeç, Oğlaklar için bir tık daha zorlu bir enerjiden bahsedebilirim sizler için.
Gökyüzü dediğim gibi yeni ay esnasında on yedi Eylül tarihinde yeni oluşumları destekleyen bir yeni ayla geliyor. Hepimize ben taze kan getireceğini düşünüyorum. Hepimizi yenileyeceğini düşünüyorum. Enerjimizi artıracağını düşünüyorum. Özellikle günlük işlerimizle ilgili bir şeyleri sıraya koymak çok daha kolay olacaktır. Ee, Venüs de bu esnadayken Aslan Burcu'nda ilerliyor. Aşkın gezegeni, sevgiyi hissetmek, aşkı hissetmek için de süreç bizler için de olumlu görünüyor. Kuzey Ay düğümle Venüs'ün Güney Ay düğümle güzel bir açısı bulunmakta. Şimdi e, burçlara biraz e, değinmek istiyorum. Burçlar bundan nasıl etkilenebilir, ne getirebilir yeni ay burçlara? Sevgili koçlar mesleki hayatlarında ve günlük işlerinde yeni ay esnasındayken bir arınma yaşayabilirler. Yeni bir enerjiyle, belki eğitim faaliyetleriyle ilgili, çünkü Başak Merkür aynı zamanda Merkür yönetiminde eğitim faaliyetleriyle ilgili kendilerini daha güçlü, daha zinde hissediyor olabilirler. Ancak Merkür Terazi burcunda, doğum, bu yeni ayın doğum haritasında burcunuzda ilerleyen Mars retro konumda ve sorumluluklarla ilgili konumda Satürn bulunmakta, tam tepe noktanızda. Biraz okuma yazma faaliyetleriyle ilgili kendinizi kısıtlanmış, zorlu hissediyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Bu anlamda dikkatli olmak lazım. Ee, sevgili boğalar ve yükselen burçları boğa olanlar yeni ay esnasındayken e, biraz daha keyifli olmayla ilgili bir enerji almış olacaklar. Çünkü beşinci ayınızda, beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor Başak Burcu'nda. Bu da sizin e, hayatınız daha keyifli, daha dışa dönük yaşamanızı tetikleyecektir. Ama Mars retro, bahsetmiştim, Mars'ın retrosu var. Yeni başlangıçlar zorlu gerçekleşiyor olabilir yeni ayda. Aslında gölgeli bir yeni ay. Çünkü hem yeni başlangıçlar için bize bir enerji veriyor, yüreğimizi ısıtıyor ama bir yandan da Mars retro, yeni başlangıç yapsak mı yapmasak mı çok arada kalabiliriz. Bu anlamda problemler, engeller de ortaya çıkabilir. Fakat sizin daha keyifli olmanız için aşk hayatınızda, çocuklarınızla olan ilişkinizde, e, keyif aldığınız konularda biraz daha Başak Burcu sizi yüreklendirecek, keyiflendirecek diye düşünüyorum. E, destekleyen açıklı açıları da var. Sizin burcunuzda ilerleyen Uranüs'le Başak yeni ayı güzel bir açı kurduğu için sizler için hayırlı olacaktır sevgili boğalar. Sevgili ikizler burçları Başak yeni ayındayken e, yine iş hayatları konusunda daha hızlı ilerlediklerini, daha sakin ilerlediklerini ve işlerini rutin içerisinde sakin bir şekilde gerçekleştirdiklerini görebilecekler. E, ve bu yapılan işlerin de yavaş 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 birikim kazandırarak doğru yolda olduğunuzu size göstermesi mümkün olmuş olacak sevgili ikizler. E, hanenizi ilgilendiren konularda yenilikler olabilir. Dördüncü evinizde Başak yeni ayı gerçekleşiyor. Ama Mars retro olduğu için yenilik yapmamanızı tavsiye ederim. Sadece bu konuyu evinizi düzenlemek, ev içinde kendinizi daha rahat hissetmek için belki tadilatlar, belki ufak tadilatlardan bahsediyorum tabii ki. Bu konuda bazı düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. Ailenizle ilgili konularda olumlu bir enerji ortaya çıkabilir, olumlama ortaya çıkabilir. Fakat yerleşim yerinizi değiştirme ile ilgili kararlar vermemenizi tavsiye ederim Mars'ın retrosundan kaynaklı.
Ee, sevgili yengeç burçları ve yükselen burçları yengeç olanlar, Başak Burcu'nda yeni ay gerçekleşirken eğitimle ilgili konularda, e, günlük işlerde, e, trafikte, üçüncü eviniz söz konusu olduğu için seyahatte, tatil planlarınızda biraz dikkatli olmanız lazım ama yeni bir enerji ortaya çıktığı için mutlaka size bir değişim getirecektir, bir yenilik getirecektir, bir taze kan getirecektir. E, Mars'ın retro olduğunu unutmayın. E, insanlarla çok gerginleşmeden, yeni başlangıçlara çok da keskin adımlar atmadan mücadele enerjiniz çünkü arka planda Mars retro, onun için yaptığınız başlangıçları hayatınıza biraz daha böyle yeni bir enerji katmak için gerçekleştirin ve burada enerjinizin yükseldiğini zaten göreceksiniz. Başak Burcu'nda ilerleyen Güneşle Ay kavuşuyor. Oğlak Burcu ve Uranüs'te, Oğlak Burcu'nda ilerleyen gezegenlerle ve Uranüs'te çok güzel bir açısı var. Sizin için gerçekten keyiflendirici bir gelişme hayatınızda ortaya çıkacaktır diyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen burçları aslan olanlar, Başak Burcu'nda on yedi Eylül tarihinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay esnasındayken kazançlarınızla ilgili artılanma kazı yaşayabilirsiniz, ivme kazandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir enerji çünkü toprak elementi ilerleyen burçlar e, Oğlak Burcu'nda Satürn'den destek alacak ve Boğa Burcu'nda ilerleyen, transit olarak ilerleyen Uranüs'ten de çok güzel bir desteği var Başak yeni ayının. E, ben parasal konulara biraz daha ağır oturaklı bir enerjinizi beklediğini düşünüyorum. Fakat yeni bir başlangıç yapmamak konusunu unutmayın. Bir önceki videoma değinmiştim. dokuz Eylül tarihiyle on dört Kasım tarihinde Mars Retro. Yeni başlangıç, yeni anlaşma yapmadan elinizde bulunan imkanlarla iş hayatınızda ilerleyen rutin süreçte, olağan süreçte parayla ilgili bir konu sizin için hayırlı görünüyor sevgili aslanlar. Bu anlamda Başak yeni ayının sizler için hayırlı geleceğini düşünüyorum. Sadece Merkür terazi burcunda ilerliyor. Mars'a bir karşıtlığı var. Satürn'den bir tek karesi var. İletişim konuları hassas, ilişkide ilişkiyi koparan e, ve yoran, kavga enerjisini ortaya çıkaran bir durum olabilir yeni ay esnasındayken. on yedi Eylül tarihini takip eden günler içinde dikkatli olmanıza fayda var sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar ve yükselen burçları Başak olanlar, on yedi Eylül tarihinde tam da burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizin için çok çok hayırlı, diğer burçlar için de ta-, tabii ki hayırlı. Toprak elementine gezegenler bulunuyor ve destekleyici gezegenler bulunuyor. Burcunuzda ilerleyen yeni ay Satürn'den, Uranüs'ten çok güzel destek alıyor. Ee, geçmişte yaptığınız işlerden ivme kazandığınız, kazançlarınızı artırdığınız, parasal olarak artılandığınız bir süreçte olabilirsiniz. Fakat gökyüzünde Mars retro konumunda olduğu için yeni başlangıçlar çok da desteklenmiyor aslında. Bu esnadayken Merkür Terazi burcunda Mars'la bir karesi var. Konuşmalar çok hassas, diğer burçlarda olduğu gibi özellikle ikili ilişkiler konusunda konuşmalarınıza ekstra dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Her yıl burcunuzda bir yeni ay gerçekleşir. Bu yeni ay esnasındayken aslında biz ivme kazanırız. Biraz daha hayatımız ileri taşınmış olur. Hayatımıza şimdiye kadar yapmadığımız bir yeniliği alıyor olabiliriz. Bu çok olağandır ve çok da güzel de konumları var aslında gördüğüm kadarıyla yeni ayın. Fakat Mars retro olduğu için biraz dikkatli olmanıza fayda var. Yeni başlangıç yapacağınız konu eğer hayata enerjinizi aktarmanız gereken, mücadele etmenizi gerektiren bir konuysa Bunu biraz daha ileri tarihlere almanız sizin için yararlı ama her durumda yeni ay sizin burcunuzda gerçekleştiği için hayatınıza yeni bir renk, yeni bir tat getiriyor olacak. Sevgili teraziler ve yükselen burçları terazi olanlar, on yedi Eylül tarihinde yeni ay gerçekleşmiş oluyor. Bu sizin için biraz daha arka planda kalan bir yeni ay, elinizde bulunan bir işle ilgili, bir projeyle ilgili arka planda, inzivada çalışmayı gizli yapıyor olabilirsiniz sevgili teraziler. Yeni ay çünkü bu, bu alanda ortaya çıkmış oluyor. E, fakat e, burcunuzda ilerleyen Merkür yeni ay esnasındayken Mars'a bir karşıtlık yapıyor. E, Mars Retrosu'nu sizin için biraz daha bir önceki videomda paylaşmıştım. İlişkilerle ilgili zorlu olacağını söylemiştim. İşte bu yeni aydayken bunun tohumları iyiden iyiye atılabilir. Çünkü burcunuzda Merkür var, Mars'a karşıt yapıyor. Bu karşıtlık aynı zamanda Satürn'e tek kare açı kalıbı ortaya çıkarmış oluyor. Sizin için biraz ilişkiler yeni ay esnasındayken hassas görünüyor. Sevgili teraziler, siz her zaman düşünerek, tartarak konuşmayı seversiniz. Bu esnada, bu yeni aydayken de böyle yapmanız sizler için çok çok faydalı. Sevgili akrepler ve yükselen burçları akrep olanlar, dostlarla bir araya gelme, eğlenceli ortamlarda olma, grup faaliyetleri yapma, insanları bir araya getirme, birleştirme, organizasyon düzenleme ile ilgili gökyüzü çok güzel bir enerjiyi sunuyor. Çünkü tam da on birinci evinizde Başak Burcu'nda on yedi Eylül tarihinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sosyal hayatınız renklenebilir bu esnada. Belki bir projenin içinde yer alacaksınız. İşten kaynaklı bir seyahatiniz olacak. E, kişilerle bir araya gelme konusunda gökyüzü destekleyici sizler için. Bu esnadayken tek problem Merkür Terazi Burcu'nda yeni ay haritasına baktığımda Merkür Terazi Burcu'nda Mars'tan karşıt alıyor. Sizler için de sevgili akrepler düşünmeden konuşmamanız gerektiğini vurgulamak gerekiyor. Biraz daha böyle hem Mars'ın retrosunu tetiklememek için, karmik bir enerji ortaya çıkarmamak için hem de e, konuştuklarınız bu süredeyken hassas, gökyüzü çok hassas, hepimiz için çok çok hassas. Biraz daha planlayarak, düşünerek konuşmak sizler için de çok çok yararlı olacaktır. Fakat her durumda Başak yeni ayı sizin için on yedi Eylül tarihini takip eden günler içerisinde hayırlı gelecektir. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası yeni ayın enerjisine dahildir sevgili akrepler. Sevgili yaylar ve yükselen burçları yay olanlar on yedi Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Kariyer hayatınızı ilgilendiren bir alanda yeni ay gerçekleşiyor. E, fakat bir gölgeli yeni ay diyorum ben bu yeni ay için. Çünkü hem yenilikler, ileriye gitme, ivme kazanma ile ilgili bir enerjiyi sunuyor. Yeni ayın çok da güzel bir açısı var. Satürn'den destek alıyor, Uranüs'ten destek alıyor. Fakat Mars Retro, eğer Mars Retro olmasaydı bu sizin için bir iş başlangıcı ile ilgili, bir ortaklık başlangıcı, bir iş kurma ile ilgili, lider konumda olma ile ilgili çok güzel bir enerjiyi sunmuş olacaktı. Ama Mars Retro olduğu için hanenizde, tam da onuncu hanenizde, kariyer evinizde meydana gelen bir yeni ay olduğundan dolayı ben diyorum ki mevcutta bulunan ilerlediğiniz işte kazandığınız bir yenilik, ortaya çıkan bir yenilik sizin enerjinizi artıracak.
Ama kimi bekleyen yay burçları varsa, iş bekleyen, yeni atılımlar yapmak isteyen yay burçları varsa onlar beklemede kalsınlar. Bu yeni ayı kariyer başlangıçları ile ilgili kullanmasınlar. Devam eden işlerinizle ilgili dediğim gibi bir yöntem belirlemek olabilir. E, işinizi biraz daha pratik hale getirmek için bir yol bulmak olabilir. Çünkü Başak Burcu pratikliği sever. Rutininizi biraz daha hızlı ilerletmek için teknolojiden yararlanmak olabilir. Devam eden işlerinizle ilgili rahatlama yaşamanız söz konusu olacaktır sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burçları oğlak olanlar on yedi Eylül tarihinde Başak Burcu'nda, burcunuza dost konumda e, güzel bir yeni ay gerçekleşiyor. Aslında çok da istikrarlı, kararlı olabileceğiniz, verim elde edebileceğiniz işleri başlattırabilecek bir yeni ay aslında normal şartlarda. Fakat Mars retro, Koç burcunda Mars halen yeni ay esnasındaki retro. Çünkü retro ne zaman başlıyor demiştim? dokuz Eylül tarihiyle on dört Kasım arasında. Bu süre zarfında bir başlangıcı sembolize eden yeni ay gerçekleşiyor. Sizin için de çok hayırlı ama Mars retro olduğu için e, keskin başlangıçlar yapmamanız fayda, fayda edecek sizin için. Ve bu başlangıçlarda eğer mücadele istiyorsa sizden, e, enerji istiyorsa çok zor olur. Çünkü Mars enerjinizin, mücadelenizin içe döndüğü bir süreç içerisinde olmuş olacak. Retro olmasından kaynaklı. Sizin için şöyle güzel olabilir. on yedi Eylül tarihinde gerçekleşen Başak Yeni Ayı bir hafta öncesinde, bir hafta sonrasında etkili olacaktır. Ve burcunuzda ilerleyen Satürn'den destek aldığı için bir teknoloji hayatınıza katabilirsiniz. Veyahut da biraz daha düzenli, tertipli, sistemli olmakla ilgili yeni bir yöntem belirliyor olabilirsiniz kendi kendinize. Veyahut da parasal bir detayla ilgili bir şeyleri yoluna koyma, bütçenizi kontrol altına almayla ilgili olumlu bir gelişme de yaşanabilir. Bu her durumda sizi pratik pratiklik kazandıracak sevgili oğlaklar. İşlerinizi yoluna koymanızı sağlayan, size sistem kazandıran, daha rahat ilerlemenizi sağlayan bir yeni ay gökyüzünde sizler için görünmüş olacak. Sevgili kovalar ve yükselen burçları kova olanlar on yedi Eylül tarihinde gökyüzünde Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Ee, yeni ay sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yatırım fikri ortaya çıkabilir sizde veyahut da finansal konularla ilgili yeni bir hamle, yeni bir karar yapma, karar alma süreci söz konusu olabilir. Ama her halükarda keskin başlangıçların zamanı değil, bütün burçları hatırlatıyorum. Mars halen retro, on dört Kasım'a kadar retrosu devam ettiği için biraz dikkatli olmak lazım yeni hamlelerle ilgili. on yedi Eylül tarihinde ve takip eden günler içerisinde sizin için finansal konular söz konusu olduğunda siz biraz daha bütçe kontrolü yaparken daha rahat ilerlediğinizi ve başka yerlerden gelen bir kaynak olabilir, beklediğiniz paranın gelmesi olabilir, yeni bir kan, yeni bir taze kan ortaya çıktığını, iş, çıktığını, işlerinizin, e, daha rahat ilerlediğini görebilirsiniz. Yani her halükarda bir yeni ay var, yeni başlangıçları sembolize ediyor.
Sizin için olumlu olacak. Bu sizin için finansal konumlarda görünüyor sevgili kovalar. Yeni başlangıçları keskin bir şekilde hayatınıza almamanızda fayda var sevgili kovalar. Bu esnadayken Merkür de sert açı yapıyor. Sözleşmeler, anlaşmalar konusu çok çok hassas. Karşınızdaki kişilerle konuşmalarınızda biraz daha sözleşmeyi yaparken netlik oluşturmanızı beklemeniz daha iyi. Belki sözleşmeyi gerçekleştiremeyeceksiniz. Çünkü o esnadayken bile agresyon ortaya çıkabilir, anlaşmazlık ortaya çıkabilir. Anlaşma olsa bile ileride konuşmalara düello ortaya çıkartan tarafların söylediklerini e, belirtmediği ve biraz da böyle yanlış e, konularda sizi yönlendirmeye çalıştıkları, manipüle ettikleri bir süreç yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Özetle yeni ay çok güzel destekli açılarla geliyor ama Mars halen retro olduğu için biraz işi bozuyor. Dikkatli olmakta fayda var. Sevgili balıklar ve yükselen burçları balık olanlar, gökyüzünde bir yeni ay ortaya çıkıyor. Tam da karşıt evinizde, ilişki hanenizde, evlilik hanenizde. Kimi balık burçları için evlilik kararı olabilir, evlilikle ilgili bir hamle olabilir, ilişkiyi bir e, ivme kadar yukarıya taşımak olabilir. Yeni bir karar söz konusu olabilir ilişki açısından. Bu her durumda güzel, ilişkinizi kuvvetlendirecek bir yeni ay geliyor. on yedi Aralık tarihini takip eden günler içerisinde bu enerjiyi çok rahat hissedersiniz. Venüs de Aslan Burcu'nda bir tatil planı bile söz konusu olabilir. Kuzey Ay düğümünün İkizler Burcu'nda olması sizi seyahate yönlendirebilir. Başak Burcu konuşmalarla ilgili olduğu için ilişkinizde yaptığınız konuşmalar sizi ileriye taşıyabilir. Hem karşınızdaki insan hem de siz e, ilişki içerisinde yaptığınız konuşmalarda biraz daha ilişkiye kendinize yakın hissediyor olabilirsiniz ve güven kazanıyor olabilirsiniz. Karşılıklı birbirinize güven vermeye başlayabilirsiniz sevgili balıklar. Sizin için ilişki anlamında önemli bir süreç görünüyor. İş ortaklıkları, iş başlangıçlarıyla ilgili de Başak Burcu yeni ayı sizi destekler. Mesleki hayatınızın rutinini hızlandırır, size ivme kazandırır, rahatlık da getirir. Fakat yine unutmayın ki yaptığınız her işte Mars'ın halen retro olduğunu, enerjinizin içe aktığını, dışa akmadığını, mücadele gücünüzün biraz daha arka planda kaldığını, inziva sürecinin hala sizin için devam ettiğini, on dört Kasım'a kadar Mars'ın retro olduğunu unutmayın. Bunun dışında Başak Burcu yeni ayı sizin için e, rahatlık getirecektir. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili, evlilik kararı ile ilgili bir olumlanma, artılanma görünüyor sevgili balıklar.